Günaydın.
Günaydın.
Sevinirsin diye düşündüm. Hep sen geliyorsun ya. Şimdi de ben geleyim dedim.
Hoş geldin.
Cüneyt, dünden beri bir haller var sende. Bir hata mı yaptım?
Bu sabah biraz tatsız kalktım.
Ben de. Çünkü ben bir şey yaptım. Ya kızacaksın biliyorum ama söylemezsem olmaz.
Dinliyorum.
Ben dün Selim'le buluştum. Ya hemen kızma. Mecbur kaldım. Memlekete dönüyormuş. Gitmeden vedalaşmak istemiş. Düğün hediyesi verdi. Bize nazar boncuğu almış.
Sağ olsun.
Ya biliyorum. Bazen kaba saba olabiliyor ama iyi bir arkadaş.
Evet. İyi bir arkadaş. Gel.
Ne oldu şimdi?
Yok bir şey. Salağın tekiyim ben. Seni seviyorum.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Gelin yatağı yapacağız mı bugün?
Hazırlarız.
Evliliği iyi olan biri olması lazım. Yıldız'ı çağıralım. Ferman Bey'le onların maşallahı var. Pek düşkünler birbirlerine. O yapsın ha?
Gerek yok, biz hallederiz. Yıldız'ın işi var bugün. Nevresimleri Feride'nin odasına koymuştun değil mi?
Hı.
Cüneyt gidince sereriz.
Oho! Sanki evlenecek olan benim oğlum. Ya hani telaş, hani koşuşturmaca, hadi.
Günaydın oğlum, gel otur.
İşe mi gidiyorsun sen?
Evet Nezire abla, ne oldu?
Hah, ben odaya gideyim bakayım eksik gedik var mı?
Hadi bakalım. Asma bir yüzünü anne. Bak ben Feride ile konuştum, her şey yolunda.
Konuştunuz mu?
Ben bir şey sormadan Feride Selim'le buluştuğunu söyledi bana.
Ne diye çağırmış kızı?
Selim memlekete gidecekmiş, vedalaşmak istemiş. Feride'ye düğün hediyesi vermiş.
Hani sen bari böyle yapma. Bak ablama da söyle artık böyle saçma sapan paranoyalar yapmasın.
Ha, ben de seni arıyordum. Neyi var bu Mehmet Kemal'in? Sana bir şey söyledi mi?
Konuştuk. Her şey yolunda. Gençlik işte.
Handan'la mı ilgili mesele?
Evet. Ama halletmişler. Ben çıkayım. Tunç'la buluşup para alacağız. Şirkette görüşürüz baba.
Nazir abla toplan dedi diye çıkarttım.
Gerek yok canım, biz toplarız. Buruşmasınlar.
Tamam peki.
Abla ben şunları makineye atıp geleyim ha.
Olur.
Ay gelin hanım hoş geldin odana sen, hoş geldin.
Günaydın.
Günaydın.
Gel bakalım çocuk. Bir yüzünü görelim.
Akşam niye gelmediğimi soracaksan.
Nerede olduğunu değil, nasıl olduğunu merak ettim. İyi misin?
İyiyim baba.
İyi ol. Kendine dikkat et.
Aa Mehmet Kemal bekle bekle iki dakika bekle.
Kahvaltı yaptım ben, tokum. Üstümü değiştirip çıkacağım, Handan bekliyor.
Al şunu al. Al. Baban sana bıraktı al. Feride bu oda kocaman ha. Abla torun olana kadar bu oda bunlara yeter de artar bile.
Anne! Nazoş! Kimse yok mu?
Ay başka bir şey dilesem olacakmış. Buradayız Yıldız abla.
Ben bakarım.
Anne!
Gel bakayım sen içeri. Sakın bir şey yapayım deme Yıldız. Cüneyt Feride ile konuşmuş, meseleyi halletmişler.
Nasıl halletmiş ya?
Daha Cüneyt sormadan Feride her şeyi anlatmış. Selim memlekete dönüyormuş, vedalaşmışlar. Düğün hediyesi ne vermiş. Ondan sonra da Cüneyt de rahatlamış bunu duyunca. Sen de artık sus.
Yok, benim içim rahat etmeyecek. Ben Feride ile konuşacağım.
Düğün yatağını yapıyoruz kızım. Yeter artık, niye anlamıyorsun?
Anne, bak böyle hiçbir şey yapmayıp bekleyerek çok hata yapıyoruz biz.
Yıldız, bu konu burada kapandı. Tek kelime bile duymak istemiyorum artık. Cüneyt'i kaybetmek istemiyorsan çeneni kapat. Hadi.
Ay çok güzel oldu ha. Bir yastıkta kocayın. Bin tane yorgan eskitirsin inşallah.
Amin.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Yıldız ablacığım.